Tabii kentsel dönüşüm öncelikli olarak ülkemiz bir deprem gerçeği var. Ülkemizin birçok şehrinde birinci derecede aktif olarak hareket eden deprem fayları söz konusu. Evet. Hal böyle olunca özellikle son süreçlerde yaşanan depremlerde ülkemizde çok önemli mal ve can kayıplarına sebep veren depremler olunca bu konuda ülke genelindeki yapı stoğunun hızlı bir şekilde yeniden <clears throat> imar edilmesi, insanımızın gerek sosyal gerek kültürel gerekse yaşam kolaylığı açısından birçok imkanın sunulduğu bir sisteme hızlı bir şekilde dönüşmesi arzu edildi. İşte bütün bu hizmetleri yapabilmek için özellikle 6306 sayılı afet riski altındaki alanların kentsel dönüşümü konusunda yeni bir kanun sadece bu iş için çıkartıldı.
Evet.
Ve bu kanunda yasal olarak birçok tanım, birçok detaylı bilgiler olmakla birlikte kısaca bilgi vermek gerekirse kentsel dönüşüm insanımızın yaşadığı mekanlarda, bulunduğu ortamlardaki depremsellik açısından tehlike arz edecek her türlü mal ve can kaybını önceden önlemek maksadıyla yapılan bir dönüşüm, sökülüp binaların yeniden yapılmasını içeriyor. Şüphesiz kentsel yenileme ifadesi tam olarak binaların sökülüp yenilenmesi anlamı taşıyor. Günün şartlarına ve proje standartlarına göre depremsellik açısından sökülüp yeniden yapılmasını sadece içeriyor.
Evet.
Oysa ki kentsel dönüşüm tamamıyla bir binayla sınırlı kalmayıp bir bölgeyi ve geniş bir alanı içerisine alan, aynı zamanda buralarda yeni bir mimari manada çözüm imkanlarını ortaya koyan, bir yandan binaların mimari açıdan insanımızın günün çağdaş normlarına göre ihtiyaçlarını karşılama konusunda yeniden projelendirilip şekillendirilmesini içerirken, bir yandan deprem güvenliği, yaşam konfor ve kalitesini dikkate alan binalar yaparken bununla da sınırlı kalmayıp ayrıca bu bölgeyi bir bütün olarak yollarını planlayarak, otopark düzenlemesi, trafik düzenlemelerini tekrar gözden geçirerek yeni çözümler üretmek suretiyle aynı zamanda sosyal, kültürel ortak mekan alanlarını hazır edilmesi söz konusu. Burada yeni spor tesisleri, yeni sosyal tesisler, yeni park ve bahçeler, çocuklar, gençler için ve hanımlar için özellikle yeni spor imkanları, sahaları onların hizmetine sunulması, aynı zamanda engelli kardeşlerimiz ve yaşlılar için de sosyal mekanları hazırlayarak onların hizmetine sunulduğu ve yaşamı ilgilendiren tüm alanlarda bu kentsel dönüşüm alanlar içerisinde yeni bir tasarım yaparak yeniden bir planlama bütünlüğünü içine alan bir disiplini ifade etmekte.
Şüphesiz bunu yaparken birçok yöntem var. Vatandaşlarımız eğer dar bir bölgede anlaşarak ondan sonra bir site vari bir imar adası şeklinde bir düzenleme kendi iç dünyalarında yapacaklar ise bununla ilgili tabii hükümetimiz vatandaşımıza proje kredi desteği, inşaatı yapım kredi desteği, aynı zamanda ihtiyaç olan her türlü kirayla ilgili ve kredi faiz oranlarının düşürülmesiyle ilgili birçok alternatif imkan vatandaşımıza sunuluyor.